Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine Göksenin Hoca ile birlikteyiz. Scrum serisinde bugünkü konumuz Scrum Geliştirme Takımı. Hocam merhabalar, hoş geldin. Nasılsın?
Merhabalar, iyiyiz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, biz de iyiyiz. Bugün Scrum Geliştirme Takımı ile serimizin 3. videosunu çekmiş ve tamamlamış olacağız. Geliştirme takımı dediğimizde neyi kastediyoruz sorusuyla ben başlayayım.
Evet, geliştirme takımı nedir? Geliştirme takımı ürüne değer katan, yani küçük küçük değer katan ekibe biz geliştirme takımı diyoruz. Yani bu şey,
Bir de Scrum takımı var. Yani arasındaki fark ne? Scrum takımı, geliştirme takımı. Hani bunların hepsi takımdı. Niye ayırıyoruz?
Scrum takımına Product Owner ve Scrum Master'ı eklerseniz, yani geliştirme takımına Scrum Master ve Product Owner'ı eklerseniz Scrum takımı oluyor.
Güzel. Niye ayırıyoruz? Ayırmanın bir mantığı var mı acaba?
Var. Çünkü geliştirme takımı self-management yapan bir takım. Kendi kendini yöneten bir takım. Product Owner bu bağlamda işin içinde değil. Scrum Master da değil. Dolayısıyla geliştirme takımını ayırmak da önemli.
Evet. Aslında bir rol gibi düşünebiliriz geliştirme takımının tamamını.
Evet.
Hani bir tarafta Scrum Master var, bir tarafta Product Owner var. Bunların da hepsini bir vücut gibi düşünüp üçüncü bir rol olarak düşünebiliriz sanki. Güzel. Peki hocam 30, 40, 50 kişilik Scrum takımlarımız var <laughs> diyen arkadaşlar duyuyorum.
Kesinlikle öyle.
Sen bu konuya ne diyorsun?
Yapmayın. <laughs> Acı.
<laughs>
<laughs> Yani zaten hani o kadar büyük takımların yönetilmesi teorik olarak da zor. Pratikte imkansız. Yani ciddi şey konuşmak gerekirse. Ne yapmaları gerekir? Takımları bölmeleri ve başlarına yanına ya Scrum Master atamaları ya da bir Scrum Master'ı 2-3 takım birden verilmesi gibi bir şeye gidebilir ama orada da dediğimiz gibi Scrum Master'ın kapasitesi en fazla 2 takıma yeter. Eğer imkanları varsa 2 takıma bölsünler derim.
Güzel. Peki tabii Scrum'da bir sürü yol var bununla ilgili. Ürünü bölebilir, parçalara ayırabilir. Bir ürün için birden fazla Scrum takımı oluşturabilir. Dediğin gibi onları farklı Scrum Master'lar yönetebilir.
Evet.
İşte ölçeklendirilmiş Scrum yapabilir, şu yapabilir, bu yapabilir. Muhtemelen 20-30 kişilik tek bir Scrum, tek bir Scrum Master'la birisi bir şey yapıyorsa ben şöyle diyorum, siz Scrum anlamamışsınız, bir daha baştan bir üzerinden <laughs> geçin isterseniz.
<laughs> Baştan çalışın gelin, doğru.
<laughs> Bir baştan çalışın bunu, isterseniz ben yardım edeyim, isterseniz siz çalışın gelin. Bu Scrum'da siz başka bir şey yapıyorsunuz. Bu da çok önemli. Yani ya biz ama öyle yapıyoruz ama çalışmıyor. Ya işte Yapamıyorsun, o yüzden <laughs> çalışmıyor. Onu anlamak da önemli.
Evet, yani aynen öyle. Yapsanız çalışır.
Yapsanız çalışır. Şimdi ideal rakam 3.9'du değil mi? Değişiklik var mı? En son öyle bakmıştım ben.
Şöyle, Guide'da hala 3.9 diyor ama şu tartışmaları da görüyorum ben. 18 kişilik takımda biz başarıyla yapıyoruz diye de okudum ama yani ben de idealde kalmakta fayda var yine de.
Yine zor. Yani yine zor. Ya o 9 şeyden uydurulmamış abi. Adam oturup da kaç desem dememiş. Oturmuş çalışmış. Yüz yüze iletişimde iletişim kanallarını hesaplamış. Maksimum 9. Hatta bence 9 bile çalışmıyor yani. Senin ideal rakamın kaç? Ben mesela 5-6 diyorum.
Ben de 6-7 diyorum.
Yani oralarda 6'da kesiştik bak.
Yani şöyle daha az olduğunda şöyle olan bir şey, cross functionality'yi kaybediyoruz.
Evet.
Kaybedebiliriz.
Ya 3-4 zor.
O yüzden.
Çok küçük bir projedir.
Evet.
Çok böyle uygundur ona. 3-4 hakikaten dediğim gibi cross functionality kaybediyor. 7'den sonra da bence biraz zorlanıyor. 8-9 mesela yine iletişimde zorlama.
Evet, oralar zorluyor. Evet.
Evet. Tam da onu soracaktım. Söyle hocam.
Ama şey yani mesela ya daha mesela 5-6'da bazen hani dediğim gibi cross functionality'yi kaybetme durumunuz oluyor. O zaman da daha zorlanıyor. Daha fazla zorlanıyor takım. Dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duyduğunda sprint yapısı, işte birilerini bekleme durumları falan daha yoruyor takımı.
Bozuluyor. Cross functionality ne hocam? Bu takım cross functional olacak diye bir şeyler söyleniyor.
Evet, bu takım ürünü geliştirmede, yani bir ürünü geliştirirken ihtiyaç olacak olan bütün yeteneklere sahip olmasına biz cross functionality diyoruz. Yani örnek vermek gerekirse işte bir web sitesi, bir web uygulaması geliştiriyorsunuz diyelim. İşte grafikeriniz olacak, UX designer'ınız olacak, sistem architect'iniz olacak ve geliştirmeci arkadaşlar olacak, yazılım geliştirmeci arkadaşlar olacak. Cross functionality dediğim gibi bir ürünü başkasına bağımlı kalmadan geliştirebilen ekip.
Ama bir taraftan da kılavuz diyor ki öyle rol ayrımı yok. Herkes Scrum developer'dır diyor. Herkes her işi yapabilmeli. Backlog'dan herhangi bir işi herkesin yapabilmesini bekliyoruz falan gibi de bir ifade var.
Ya diyor ama gerçek hayatta pek onun bir karşılığı yok. Yani bunu diyor, evet.
Diyor ama
Ben de fark ediyorum onu. Ama gerçek hayatta çok bir karşılığı yok.
yine Scrum'ın uygulamasında yaşadığımız en büyük zorluklardan birisi burası değil mi? Bir yerde burası. Yani çünkü şirketin bir organizasyonu var kardeşim.
Evet, bu
Ya adamın tester'ı var, işte UI'cısı var, dediğin gibi frontend'cisi, backend'cisi var. Diyorsun ki hepsi bir yerde buluşacak. Ya nasıl buluşacak? Var mı böyle bir?
bence o şey Herkesin aynı olması gerektiği şeyden geliyor. Şimdi organizasyondaki rollerimiz var. Organizasyonda işte senior developer, junior developer, neyse organizasyonun bize verdiği bir rol var. Onunla Scrum'ın söylediği kesişiyor hocam. Siz organizasyonun senior programmer dediği adama takımda diyorsunuz ki sen sıradan bir developer'sın yani. O da çok olmuyor yani. Çok yani şey olması lazım bunun için. Ben bunu çok düşündüm. Çevik organizasyon olması lazım. Bunu kendine sindirmiş olması lazım. Çevik organizasyonda yine bir şey olacak, seniority olabilir. Ama takım kendi içinde kendisi bulması lazım. O takımın abisi kim, senior'ı kim? Kendisi bulması lazım.
Ona da müsaade etmiyor aslında. Yani takımın da kendi içerisinde birini kendine lider seçmesini kabul etmiyor ki, eş düzey olacak diyor ve yine tamamen self-organize oldu. Şimdi self-manage'e döndü de onu da kabul etmiyor. Bence zaten bu daha da uygulanır. Hani şeyi bırak, rol yine tester, analyst, developer, frontend, backend, yani iyi kötü biraz anlaşılır ve bir şekilde karşı tarafı ikna edebiliyorduk ama seniority nasıl yok kabul edebilirsin? Yani mümkün değil. Adam orada bir şey yapacak mesela bir cross-cutting layer'a bir kod yazması lazım ya da oluşturması gerekiyor.
Mümkün değil.
Cross-cutting layer'ın ne olduğunu bilmiyor. Şimdi bununla sen senior'ı bir tutabilir misin? Hadi bakalım.
Aynen. Aynen. Bir de şey ya çoğu durumda şuna ihtiyaç var. Senior birisi her zaman bir kod geliştirirken yol gösteriyor. Yani ben doğal olarak yol gösteriyor. Sen ona hayır sen senior değilsin, sen aynısın yeni başlayanla demek de zaten insanın doğasına aykırı.
Ya da gösterme dersen ne olacak mesela? Hadi bakalım.
Ha, aynen öyle.
O junior ne yapacak orada?
Bırak öğrensin. İnternetten araştırsın.
Evet.
Ne oldu?
Biraz sanki Scrum'ın o şöyle bir varsayımı var. Herkes senior. Yani herkes senior olduğunda çalışır gibi görünüyor.
Gibi.
Bir de herkes biraz böyle multifunctional ya da işte ne diyelim çok yetkinlikten analiz de yapabilir, test de yapabilir, frontend de yapabilir. Çünkü yani kitabı, kılavuzu pure okuduğunuzda şunu anlıyorsunuz. Oradaki boşta kalmayacak herhangi bir takım üyesi oradan bir task alarak yapacak. Oradan bir işte product backlog item'dan bir task'ını alıp yapabiliyor. Ya bu orada dokümantasyon da olabilir, analiz de olabilir, test de olabilir, veri tabanında bir optimizasyon da olabilir. Herkes her task alıp yapamasa da benim yorumum buraya evrilmişti. Ya uygulamalarda hala bunu söylüyorum. En azından boşta kalmayacak kadar oradan başka bir task alabilir. Yani ben analistsem en azından orada işte bir SQL'de sorgu yazabilmeliyim, bir test case yazabilmeliyim, test yapabilmeliyim, küçük bir script yapabilmeliyim gibi bir yer mesela biraz daha uygulanabilir gibiydi. Ben böyle yorumlayarak genelde anlatıyorum ve uygulatmaya çalışıyorum. Öbür türlü zaten mümkün değil. Diğeri de ama çok mümkün değil sanki hocam. Ya ben tester'ım, sadece test yaparım. Böyle bir Scrum takımı çok mantıklı gibi gelmiyor.
Benim en son tecrübemde biz sadece rollerinde çalıştırdık arkadaşları. Son derece başarılı işler çıkardık. Yani tester'da analisti sadece analiz yazdı, sadece test yaptı, sadece front-end geliştirdi, sadece back-end geliştirdi, oldu. Çok başarılı bir 2 senelik bir çalışmaydı. Bayağı da büyük bir ürünü ortaya çıkardık. Hala da devam ediyor arkadaşlar. Şeye uygun, kitabına uygun yaptığınızda çalışır diye düşünüyorum ben. Ama senin dediğine de katılmıyor değilim. Yani onlar eğer yapabiliyorlarsa diğer rollere de bulaşabilirler. Kendilerini geliştirmiş olurlar en azından. O önemli.
Evet. Ben ama orada şuna takılıyorum hocam.
Ama
Mesela şimdi tester test etti. Neyi test etti? Gün birde mesela tester'ın test edeceği bir şey yok. Hadi dersin ki test case yazarlar. Eyvallah. Bitti. İşte kod yok test edebilecek. Sonraki sprint'e test yazarlar. Analistler aynı şekilde içinde bulundukları sprint'e analiz yazıyorlarsa zaten developer neyi kodlayacak? Bir sonraki sprint'e yazıyorlarsa ürettikleri puan hangi sprint'in puanı olacak? Mesela buralarda çok zorlanmışsındır diye tahmin ediyorum.
Evet, şöyle çözdük. Zaten bir ürüne başlarken sprint 0 yapıyoruz. Yani ürün ilk başladığında.
Orada patlar zaten. Şeydeki ilk sınav sorusunda 0-0 diye bir şey olmaz. <laughs>
Evet. <laughs> Ama gerçekte var. Yani gerçekte ben
Ama gerçek yaşamda 0-0'sız da iş olmaz.
ya, aynen onu diyecektim. Ben hani sprint sıfırsız yapılabilecek bir iş de hayal edemiyorum. Yani sen sunucularını kurmamışsın, bir şey olmamış, hiçbir şey çalışmıyor. Ortamın hazır değil.
Ürünü bir vizyonunu oluşturmuşsun, oluşturmamışsın. Bir initial backlog'un yok. Ne yapıyorsun kardeşim? Neye başlıyorsun?
Evet, hemen hadi hayda bir hep birlikte kod yazmaya girelim diye bir gerçeklik de yok bir taraftan.
Evet.
Şimdi ben onu dediğim gibi geliştirme ekibiyle Sprint 0'da analiz yazmaya başladık. N-1 yazdık genelde analizleri ve şeyleri de geliştirmesi takımının şeylerini de storylerini de bir sonraki şeye yazdık. Sprint'e yazdık. Bu şekilde yönetebildik. Bazen öyle şeyler vardı ki backlog'da aslında bu şöyle ready ready kriterine çok uymadığımız için storyler bazen bir sprintten daha büyük oldu. O zaman işte teste bir sonraki sprinte devrettik gibi işte dediğim gibi orada şeyi Scrum'un empirizm şeyine, yani deneysel olmasını kullandık. Öyle yaptık olmadı, böyle yaptık olmadı, şöyle yaptık oldu. Onu da devam ettirdik. Takım en rahat nasıl kendini ifade ediyorsa öyle devam ettik ve oldu.
<laughs> Güzel. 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 Peki hocam başka bir soru. Scrum'daki developerlar tam zamanlı olmalı mı?
Biraz bir projede, biraz bir başka takımda, arada gir çık.
Şey Aslında yine söylüyorum, tırnak içinde olabilir.
Olur mu?
Teorik olarak olabilir ama pratikte çalışmıyor. Çünkü niye? Odaklanma diye bir şey var. İnsan beyninin bir zamanda odaklanabildiği konu bir aslında. Hani her ne kadar ben aynı zamanda 2-3 bir şeye odaklanabiliyorum diyen arkadaşlar olsa da bunun gerçekte bir şeyi yok, karşılığı yok. Dolayısıyla siz bir ürüne odaklanmış çalışırken hop onu bırak, şey değil ki bu yani. Oradan oraya döneyim, ondan sonra tekrar buraya döneyim de çalışmaya devam edeyim, hiçbir şey olmamış gibi. Dolayısıyla gerçekte bunun bir şeyi yok. Yani bir geliştirme bir arkadaş tek bir takımda çalışırsa daha iyi olur, daha iyi, güzel verim alabiliriz.
Evet. Peki bu cross-functional'ı anlattık. Self-organizing, self-management, self-governance aralarda telaffuz ettik ama ne bekliyor burada Scrum takımdan? Onu bir konuşalım.
Yani burada aslında ben farkı şöyle söyleyebilirim. Self-managing'den başlayalım. Self-managing zaten kendi kendini yöneten bir takım. İşte işi alıyorlar. Kendi kendine işi done functionality'yi tamamlayıncaya kadar götürüyorlar. Self-organizing'e geldiğimizde self-organizing kendi hedefini kendisi koyan takım. Bu yüzden self-managing'e düşürdüler. Çünkü sprint goal product owner tarafından konuluyor. Halbuki self-organizing takımlarda hedefi de kendiniz seçiyorsunuz. Şu hedefe doğru hayda yürüyelim gibi. İşte o yüzden self-organizing. Self-governing takımlar ise hem yani self-organizing'in bütün özelliklerini taşıyor, bir şey veriyor, bir hedefe doğru koşuyor, bir hedefi kendi belirliyor ve de kendi kendini yönetiyor. Bu ne demek kendi kendini yönetmesi? Şu anlamda işten çıkarma, işten alma, ne bileyim eğitime gönderme, alma gibi işleri de kendi kendine yapıyor self-governing teams'ler. Böyle bir farklılık var aralarında.
Yani diyorsun ki kimse kimseye iş vermeyecek. Scrum öyle diyor. Herkes işin bir ucundan tutacak.
Evet.
Doğru yere, doğru zaman kendi bilecek neyi alacağını, neyi almaması gerektiğini. Ve bunu da bir yönetici, yönlendirici olmadan yapıyor olması gerekiyor.
Kendiliğinden yapacak. Evet. Basit anlamda self-managing takım bu.
Kendiliğinden yapıyor. Peki <laughs> oluyor mu hocam?
Gerçekte karşılığı var mı? Zor. Oluyor ama zor.
Zor.
Çok uzun süre beraber çalışmayı gerektiren bir şey.
Zor.
Yani bir yıl falan gerektiriyor benim Türkiye'deki takımlardan gördüğüm, çıkardığım sonuç.
Bir de bütün egoların falan artık bırakılmış olması gerekiyor. Çıkar çatışmaların bitirilmiş olması gerekiyor.
Kesinlikle.
İddialı bir şey yani. Büyük kurumsal şirketlerde hani ego ve çıkar çatışması açısından değil de böyle kendini pozisyonlama ve çalışma temel şu ana kadar edindiğimiz ilkeleri gereği çok kolay bir şey değil. Yani birine bir şey söyleme ya da sana bir şey söylenmeden iş yap ya da orada kolay iş varken git o zor işi al falan. Bunlar ilk gelen sorular oluyor mesela Agile Scrum anlatırken.
Bu soruya şöyle cevap verebiliriz. Ben her zaman söylüyorum aslında, burada da tam sırası. Takımın temeline güven koyarsanız, yani takımın temelinde herkes birbirine güveniyorsa hiç öyle şeyler çıkmıyor. Arkadaşlar şöyle düşünüyorlar. Ya bu sefer zoru ben aldım ama bir dahakine işte o alır nasıl olsa. Yani ki ya
Alırsa ne hala, almazsa zaten
almazsa zaten takımda güven yoktur demek.
güven oluşmamıştır.
Yani orada onu şey yapmamız gerekiyor. Güven üstüne kurulur.
Birlik oluşmamıştır. Daha takım olmamışlardır zaten.
Evet. Aynen öyle. Daha bir zaman var demektir ona. Kişisel çatışmalar olmuyor güven olduğu zaman. Yani egolar bir yere konuyor. Yani egodan sıyrılmış bir insan tabii ki olamaz. Ama egolar törpüleniyor diyebilirim ben. Takım birbirine güvendiği zaman tartışma çıkıyor. Ben görüyorum, tartışmalar çıkıyor. Ciddi tartışmalar oluyor ama hiç kimse birbirine kırılıp küstüm oynamıyorum demiyor. Takım değer yaratmaya devam ediyor beraberce. Ben diyorum zaten hani şu Five Dysfunctions of the Team kitabını da bahseder. Takımın temelinde güven vardır. Oradan başlayın der.
İşte Scrum Master'ı da Scrum Master yapan bu. Eğer bir araya gelen insanları takıma dönüştürebiliyorsa bir Scrum Master, değer üretecek bir takım haline getirebiliyorsa o zaman Scrum Master'ıdır.
Evet.
Çünkü gerçekten daha önce Scrum deneyimi edinmemiş ve bir arada takımlaşmamış bir grup insanı bir araya getirdiğinde bırakırsan kendi kendine takım olmaz. Ancak iyi bir Scrum koçuyla, Scrum Master'la bu hale gelebilirler. Bu arada en kral Scrum Master'ı bile getirseniz eğer takım içerisindeki insanlar takım olacak nitelikte değillerse takım olmayabiliyor. Yani bir araya getirdiğimiz her insan grubu da takım olacak diye de bir kural da yok.
Evet. Yani dediğin doğru, katılıyorum. Ama tabii Scrum Master bunun için çabalıyorsa ve olmuyorsa o durum geçerli. Yoksa durup dururken olmuyorlar zaten takım.
Evet. <laughs> Evet.
Yani pişmiyorlar diyeceğim.
Normal koşullar altında 5 kişi bir araya getirdiğinde takım olacak gibi bir garanti yok.
Evet.
Orada bir çaba gerekiyor, ciddi bir çaba gerekiyor.
Bir de hocam hazır yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Takım olmak için güven tabii bir numaralı öncelikle şeyi söylemek istiyorum ben. Hata yapma özgürlüğü.
Evet.
Bu son zamanlarda çok tartışılan bir konu. Ben de bunun üstüne kafa yoruyorum. Bir takımdaki kişilerin hata yapma özgürlüğü varsa o takım takım olmakta hızlı yol alıyor. Şunu demek istiyorum. Yani ben hata yapabilirim Scrum Master olarak ya da takımdaki X birisi hata yapabilir. Herkes birbirinin arkasında duruyorsa ve o hatayı kapatmaya çalışıyorsa o takım gerçekten olmuş demektir. Yani oluyor. Ve hata yapıldığında ekipteki üyeler birbirine gülmüyorsa, alay etmiyorsa gerçekten çok önemli yol alınıyor.
Evet. Ya da alay etmiyorsa ama gülüp geçiyorsa. Hani gülmüyorsa derken gülebilir.
Evet.
Ama hani alay anlamında değil. Gülüp geçiyorsak o daha da tatlı olur. Birbirimizin hatalarına gülüp gülüp geçebiliyorsak ne güzel.
Aynen öyle.
Dediğin gibi bir tane gülüp geçiyoruz derken gülüp bırakıp geçiyoruz değil. Gülüp onu unutuyoruz, yani bırakıyoruz kenara. Daha sonra Lessons Learned'de, retrospektifte buna bakacağız. Ama şimdi hadi onu kurtaralım birlikteyle ancak takım. Zaten takım olunduysa bu olur. Ya da bu yapılmaya başladıysa takım olduğunu görüyorsun.
Evet, bunu aynen. Psychological safety diye geçiyor. Yani yeni yeni konuşuluyor şeyde, literatürde. Ben bunu çok önemsiyorum. Arkadaşlara da tavsiye ederim, izleyicilerimize de tavsiye ederim. Üstüne araştırmaları okusunlar.
Ama hata zaten hani güvenle çok da alakalı. Hata yapabilme özgürlüğü zaten seni güvenli bir ortam içerisinde gibi hissettirmiyor mu?
Evet. Evet. Aynen öyle.
Yani tamamen birbirlerinden ayrı konular da değiller.
O güveni yaratıyor.
Ayrı ayrı konuşmakta fayda var ama birbirlerini zaten destekliyorlar ya da birbirleriyle çok iç içeler de. Doğru söylüyorsun yani. O olmazsa güven de olmaz. Güven olduğu bir yerde onu da zaten rahatlıkla hata yapabildiğinde bir şekilde devam edebileceğini düşünürsün. Daha rahat iş yaparsın.
Şöyle biraz önce dedin ya gülüp geçiyoruz diye. Güven olduğunda insanlar birbirlerinin hatalarını gülüp geçebiliyorlar.
Evet.
O çok önemli. Ben en altta yine güven var ama hata yapma özgürlüğü de gerçekten önemli bence.
Evet, evet. Bu da çok basit test ediliyor. Eğer masada ya bu benim hatam kusura bakmayın deyip linç edilmiyorsanız <laughs> ya da işinize devam edebiliyorsanız doğru takımdasınız, doğru yerdesiniz demektir.
Kesinlikle.
Ama tabii bu da şey de değil yani. Sürekli hata yapın da benim hatam kusura bakmayın falan demekten de bahsetmiyoruz.
Tabii tabii.
Aynı hatayı tekrar etmeyeceğiz.
Ama yani şu var, katastrofik bir hata yaptığınızda bile takım sizin arkanızda duruyorsa o takım kesinlikle olmuştur yani.
Evet, evet. Peki takımı da aşağı yukarı tamamladık gibi senin aklına gelen böyle başka yani bize gelen sorulardan danışmanlıkta, eğitimde ya da takımda şunu da konuşmak önemli diyeceğim bir şey var mı?
Ya konuştuk hepsini toparladık sayılır.
Evet, sayıyı konuştuk, kendi kendini yönetmeyi konuştuk, cross-functional olmayı konuştuk ve genel temel ilkelerini de konuştuk.
Cross functionality konuştuk.
O zaman hocam çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için, değerli sohbetin için.
Ben teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.